Sivaslı bizim Sivaslı kaptanlardan şey Sermet'in abi değil mi?
Şey oldu, Öz Sivas oldu. O da o da Sivas hedef açıldı yani arabalar eski.
Gel de bir.
Bize yeter kanka.
Dur, gel. İlk önce muhafazayı kırması lazım. Bu kollardan girdi.
O zaman nasıl çalıştırmış abi bu arabayı?
Bu kontak anahtarıyla çalışmış. Kontak anahtarı zaten paslı. Birden başından çalıp da buraya gelmesi ve hiçbir şey alınmaması bu normal bir şey değil yani.
Vallahi e, yani onu bilmiyorum.
Bu bizim yaşadığımız bir şey değil yani.
Abimin oğlu var. Abimin oğlu var.
Şu an hepsi tam mı eşyalar?
Şu anda tamam. Tam, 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 tam.
Eşyalarım tamam.
Alkolleri de koymuş oraya baksana abi.
Onu bile almamış.
Yok yok kendi içmiş abi. Ben
O poşet yok.
Utanmaz yani.
Çanta senin mi?
çanta benim, bunlar benim.
Araçta eksik gedik hiçbir şey yok.
Şu poşet?
O poşet benim değil. O iç, içki içmişler, alkol içmişler.
Allah Allah.
Bir al keriz bir de bırakma üstünde anahtar diye. <laughs> Ne söyledim?
<laughs> Yani bizim boyunca başına gelmediği, bu saatten sonra başına gelmeyeceği anlamını taşımıyor ya.
Vallahi gelmeyeceği anlamda anlamına gelmiyor. Doğrudur. Doğrudur, doğrudur.
Evine hırsız girdi mi şimdiye kadar?
Yok.
Tamam.
Girme ihtimali var mı?
Var.
<laughs>
Doğrudur.
Kapıyı açık bırakmıyorsun değil mi?
Yok.
Evet tamam.
Dün gece işten geldim. on iki buçuk bir arası. Arabayı park ettim. Eve gittim. Sabah da on ikiye yirmi kala on bir buçukta indim. Araç aşağıda yoktu. Polisi aradım. Polise müracaat ettim. Karakola gittim. Müracaatımı yaptım. Ee, Uncalı'daki emniyete gittim. Otomasasına gittim. Sağ olsunlar çok kısa bir sürede arabamı buldular. Yok, ön orta konsol vardı, onu almışlar. Diğerlerine daha bakmadım, bagajlar falan daha görmedim. Bir e, ayıcık bırakmışlar ön tarafa sanki al sana bir ayıcık diye. O da herhalde e, anahtarı paspasın altına koyduğum için al sana keriz diye oraya <laughs> bırakmışlar. Yani biraderim de olabilir. Bazen oğlana veriyorum arabayı.
Evet.
Şu şeyi açalım abi üstü. Hayır abi bunu orta orta dedim dedim.
Şimdi iyi olur biliyor musun?
E,
Lüks araç genelde şimdi bizim Antalya'mız yok. Yani yok denecek kadar az. Kontak anahtarı vatandaş üstünde bırakmasa biz bunları
Biter. Ne bir şey biter burada. Burada hiçbir kötü bir şey bitmez. Arabayı çal.